Da çok heyecanlandığı için onu böyle karı seyretmesi için balkona getirdim. Bakın. Şöyle. Pars'cığım. Heyecanlandın mı oğluşum? Çok güzel kar yağıyor arkadaşlar. Pars'cığımla balkondan seyrediyoruz. Oğluşum. Çok heyecanlandı. Çok. Tamam tamam çıkarız dışarı, tamam mı? Şimdi değil ama. Bakın arkadaşlar. Şimdi değil, tamam mı oğlum? Birazdan. Yeleğini de giydirdim üşümesin diye. Tamam oğluşum. Tamam Pars. İnşallah tutar ya. Tamam oğlum, hadi içeri gidelim, daha fazla üşümeyelim.